Balıkesir Tabip Odası açıklamalarda bulundu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. otuz Haziran iki bin yirmi bir tarih ve otuz bir bin beş yüz yirmi yedi sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren Aile Hekimliği Sözleşme Yönetmeliği, bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde yürürlüğe girmiştir. Yönetmeliğin özü yasak, ceza, daha fazla çalışma ve sözleşme feshi ile aile hekimleri ile aile sağlığı çalışanlarına getirdiği ekonomik kayıptır. Aile Hekimleri ve Aile Sağlığı Merkezi, A S M, sağlık çalışanlarının iş güvencesini tamamen ortadan kaldıran, ücretlerini ve temel kazanılmış haklarını gasp eden, görüş ve düşünce açıklama özgürlüğünü ortadan kaldıran, halkın sağlık hakkından ziyade sağlık piyasasına hizmet eden, ceza yönetmeliğine karşı mücadele süreci başlatılmış. Bu kapsamda Tabip Odası Başkanlığımızca yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde yönetmeliğin yürütmesinin durdurulması ve iptali istemli Danıştay'a dava açılmıştır. Uluslararası hukuk normlarına, anayasaya ve yasalara açıkça aykırı olan, pandemi sürecinde özveri ile çalışan ve Covid on dokuz takibi, bağışıklama çalışmaları gibi yoğun çalışmaya da devam eden hekimlerin ve sağlık çalışanlarının hakkını gasp eden, enflasyona karşı kayıplar yetmezmiş gibi gelir kaybı da getiren aile hekimliği sözleşme yönetmeliğine tepki ve kamuoyunun dikkatini çekmek amacı ile sağlık işkolundaki sendikalar ve sivil toplum kuruluşlarınca ve Tabip Odası Yönetim Kurulumuzun kararı ile on altı Ağustos iki bin yirmi bir iki tarihinde bir gün iş bırakma eylemine katılım sağlanmıştır. Sağlık Bakanlığı alelacele yönergede değişiklik yaparak, grev kırıcılığına ve kafaları karıştırma algısını yaratmak istese de sözleşme ve ödeme yönetmeliği geri çekilinceye kadar mücadelemiz sürecektir.